Oto yıkamacı bence bu arada kazandırıyordur. Oto yıkamacı eğer iyi bir yerdeyse ve müşterisi çoksa iyi kazanıyordur yani. Tabi alışveriş merkezlerindeki acaba ne kadar kazanıyor? Oo, bu bayağı detaylı yıkama la.
Merhaba A O.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımızın yeni videosuyla sizlerleyiz. Neredeyim? Buca'dayım. F M F M Auto Detailing.
Auto Detailing'desiniz.
Meslek videomuzda arkadaşlar oto yıkama hepimizin zaman zaman merak ettiği bir şeydir.
Oyunu oynamadık da.
Ne deriz kendimize? Ulan günde yirmi tane araba gelse hepsinden elli lira alsalar, günde bin lira kazansak, ayda otuz bin T L kazansak diye kendimize hesap yapıyoruz sürekli.
Aynen. <laughs>
Bakalım bu işler öyle mi? Yanımda Murat abi var, işletme sahibi.
Merhabalar.
Kendilerine çok güzel bir soru hazırladık. Grup üyelerimizden de bu soruları derledik. Şimdi kendisinin ofisine gideceğiz arkadaşlar. Bu soruları kendisine
Mesela gideri ne kadar baba? Ben giderini merak ediyorum. Mesela bir oto yıkamacının mesela ne kadar su gideri oluyor? Faturası ne yani?
yönelteceğiz. O zaman arkadaşlar Murat abinin ofisine geçelim. Bakalım sorularımızı yöneltelim.
Modified kankam.
Siz de o sırada arka planda bu işlerin nasıl döndüğünü anlarsınız diyelim.
<laughs>
O zaman ofisine doğru haydi gidelim abi.
Gidelim.
İlk sorum aslında meslek tanımı. Direkt oto yıkamacı olarak mı geçiyorsun?
Sadece oto yıkamacı değil, hem oto yıkama, araç detay işleri, yani pastacıyla, iç kuaför, rötuş işleri, yani bunlarla da ilgileniyoruz.
Oto yıkama, detay. Kaplama da yapıyorlardır o zaman.
O şekilde.
Gördüğüm kadarıyla bayağı geniş çaplı bir dükkan.
Aynen.
Yani oto yıkamacıdan ziyade biraz lükse mi kaçıyor
Aynen öyle.
Ha bir de
diyebilir
Aynen.
mesela atıyorum şunlar ne kadar? Yani bileniniz var mı? Şunlar ne kadardır?
miyiz?
Yani biraz öyle.
Grup üyelerimizin sorularıyla devam etmek istiyorum Murat abi.
Aleykümselam, hoş geldin Emin.
Tabii ki en çok hani merak edilen, aracın içini temizlerken karşılaştıkları en ilginç şey neydi?
Yani kondomla karşılaştığımız oldu, iş çamaşırlarıyla karşılaştığımız oldu, <laughs> oldu yani böyle şeyler. Mesela torpido gözü olsun, orta konsol olsun, biz mesela oraları kurcalamıyoruz. Yani hiçbir şekilde ellemiyoruz. Yani müşterinin ricası olmadığı sürece dokunmuyoruz. Çünkü insanların özel kişisel eşyaları olabiliyor.
Aslında oto yıkamacı denilince en büyük meslek içerisinde merak edilen şey abi su faturasıdır.
Bu ne la? Bu ne la?
Çünkü sizin işiniz yüzde yüz suyla.
Ha, su faturası.
Su olmasa sizin işiniz olmaz.
Aynen tabii. Ya su, elektrik, yani ikisi de öyle.
Su, elektrik. Su faturası ortalama ne kadar gelir abi? Bu işletme için konuşalım.
Ya kış sezonu ile yaz sezonu bir olmaz. Yani bu sezonluk artışlar oluyor.
Tabii kış sezonu daha çok yapıyorlardır herhalde. Yok, yaz sezonu daha çok yıkıyorlardır değil mi?
İşte yani yaz, yaz sezonunda yüksek faturalar gelebiliyor. Şu anki mesela zamlardan dolayı da
Kışın kimse yıkamaz arabasını abi. Kış zaten kirleniyor. Ama yazın herkes yıkatır.
şimdi ne gelecek bilemiyoruz. Daha fazla da gelebilir. Su faturası bin liranın geldiğinde oluyor, iki bin lira geldiği de oluyor.
Yani ortalama şu an iki bin iki bin beş yüz diyebiliriz.
bin bin beş yüz.
Yani diyebiliriz o, o şekilde.
Tamamdır. Abdullah sormuş, lüks arabalardan daha fazla para alıyorlar mı? Bizim esnafa
Yok ya.
<laughs>
çok güvenmediğimden soruyorum.
Bizde araç ayrımı yok yani.
Almıyorlardır.
Buraya düşük model araç da gelebilir.
Benim bildiğim bir tek şeylerden farklı para alıyorlar. Atıyorum Ee, atıyorum Jeep'se daha farklı para alıyor. Atıyorum normal arabayla Jeep arasında fark oluyor diye biliyorum.
Lüks model araç da gelebilir. Şöyle bir durum var. Müşterinin isteğine bağlı. Müşteri ekstradan wax uygulaması isteyebilir, cila isteyebilir. Tabii aracın ebatının farkı var. Bir jiple binek bir otomobilin arasında bir fark var tabii ki de.
Ömer demiş ki gelen lüks aracı alıp hiç tur attılar mı?
Tabii yakın arkadaşlarımızın <laughs> olabiliyor.
<laughs>
Çok samimidir. Binip gezebilirsin veyahut da hani bırakır üç dört saat takılabilirsin dediği ol, yani bu zamana kadar senelerdir bu işi yapıyoruz. Oldu yani. Bırakıyor ama şimdi keyfi bir şekilde alıp yıkanacak bir aracı veyahut da detayda olacak bir aracı kesinlikle alıp da turlama, gezme gibi bir
Öyle bir şey yapmıyorlardı.
Bir kaza yapsam bitti yani.
olamaz. Tabii ki de yani.
Bu, bu, bu arada gerçekten herkes düşünüyor ama bu imkansız arkadaşlar. Götü yemez kimsenin o. Çünkü en ufak bir sıkıntı var ya, çok sıkıntı çıkar.
Haldun sormuş, yıkama sırasında arabaya bir zarar gelirse ne oluyor? Nasıl bir çözüm buluyorlar? Örneğin yıkama sırasında ön kaportadan boya kavladı veya camı kırıldı diyelim.
Aa.
Bu, bu kısımda ne oluyor abi?
Atıyorum aracın aynası yerinden oynamıştır. Tazik geldiği zaman düşme ihtimali olabiliyor. Oldu. Başımıza da geldi. Bunların tedariğini yapıyoruz. Yani müşteriye mesela burada olduğu zaman söylüyoruz.
Aleykümselam.
Hani bu şekilde düştüğü görüyor mesela müşteri. Düştü diyoruz. Gidip mesela sanayiden tekrar tedariğini yapıyoruz.
Emre demiş ki bazı yıkamacılar suyu çok yakından tutuyor. Her arabanın boya mikronu farklı, sonuçta hiç boya atması vesaire oldu mu?
Evet.
Ya oldu tabii ki de canım. Yani şimdi
Mesela benim arabam kaplama. Ee, benim arabam da kaplama olduğu için özellikle mesela yıkamaya, yıkamacıya gittiğim zaman diyorum abi yakından vurmayın. Çünkü kaplama atabilir. Uzaktan vurun diyorum. Adam da tamam kardeşim diyor. Öyle yapıyor yani. Bu biraz müşterinin de söylemesi lazım. Selamünaleyküm kardeşim. Uzun zaman oldu gelemiyorum ama YouTube'dan takipteyim. Sonunda fırsat yoğunluktan artık buradayım. Eyvallah Elizyon, hoş geldin.
olmadı derse yalan olur yani. Her araçta değil tabii ki de. Aracın boyası incedir. İnce araçtan araca değişebiliyor yani.
Araçtan araca göre değişir ya. Mustafa sormuş, her araca aynı özeni gösteriyorlar mı? Yoksa marka modele göre sınıf ayrımı
Yapıyorlardır ya. Bunu bu arada kabul etmez ama bence kesinlikle ayrım yapıyorlardır. Ne diyorsunuz? Bence yapıyorlardır.
yapıyorlar mı?
Bizde sınıf ayrımı yok. Kesinlikle olmaması gereken bir şey.
Yapıyorlar.
Herkes parasıyla iş yaptırıyor. Yani geliyor buraya adam. Şimdi bunun mesela jipi var. Bunun atıyorum eski model bir arabası var. Onun ayrımı kesinlikle olmaz.
Bence işin sonu
Bak buradaki fark nedir biliyor musun? Ee, iyi bir yıkamacı hepsine aynı özeni gösteriyordur. Ama mesela oraya bir S beş yüz geldiği zaman onu daha bir detaylı yıkıyordur. Hani öbürünü kötü yıkamıyordur zaten. Öbürünü iyi yıkıyordur da hani bir S beş yüzü daha dikkatli, daha özenli yıkıyorlardır. Bu da olması gayet doğal bir şey bu arada.
şeye bağlanıyor olabilir abi ya. Bahşiş olayına.
O personelden personele değişebilir. Yani şimdi personel bakar araç lüks mesela. Ben birazcık daha ilgi yapayım.
He.
Heh.
Parfümünü sıkayım.
En yüksek aldığınız bahşiş neydi abi, hatırlayabiliyor musun?
E bu işin raconu da budur.
elli euro veren müşterimiz bile oldu. Yani normalde genel olarak da mesela yüz lira, iki yüz lira bağış veren müşterimiz oluyor tabii ki de.
Furkan sormuş.
Bu arada bu işin raconu da budur yani baba.
Bu işlerde biraz bahşişle de döner yani.
Abi o parfüm mükemmel ya. Ne kullanıyorlar?
Parfüm olayında da mesela deniyoruz. Kalıcılık oranı, e, kokunun güzelliği bizim için önemli. Çünkü biz beğenirsek müşteri de beğenir. Yani müşterilerden de tabii olumlu tepki alınca aynı ürüne devam edebiliyoruz.
Hmm. Anladım.
Güzelse.
Anladım.
Ama değilse değiştiriyoruz. Yani parfümler şöyle söyleyeyim biraz özel oluyor.
Murat abi geldik. Aslında bu işe girecekler için senin söyleyeceklerin bir referans olabilir diye düşünüyorum ben.
Evet.
Maddi kazanca.
Bir çevreye ihtiyacım var. Bir altyapıya ihtiyacım var.
Çok önemli. Bak yıkamacılıkta bir e, yerin, iki de çevren. Harbiden yıkamacılıkta çevre çok önemli. Baba arkadaş çevrende hepsini bir getireceksin, hepsi sana gelecek ya.
Yani bu alt bilgi mutlaka olması lazım. Temel bir bilgin olmadığı zaman hiçbir şekilde yapamazsın yani.
Tabii.
Anladım.
Kapatmak zorunda kalırsın. Giderlerin oluyor. Elektriğin, suyun, kendi maaşın, yanındakinin maaşı. Bunların hepsini hesaba katarak hareket etmek lazım. Eğer kendinin olursa, temel bilgin olursa tabii ki de yani çabalarsan herkes kazanır. Yani kazanabilirsin. Ben şu an para kazanmasam bu işi yapar mıyım?
Tabii ki yapmazsın.
Yapmam.
Şimdi geldik abi dükkan ve giderlere. Burası kira mı abi?
Burası kira değil. Kendi yerimiz.
O iyi.
O zaman senin giderlerin işçi masrafı, su,
İşçi masrafı, sudur,
Bu elektrik, malzeme.
elektrik.
elektrik, malzemeler.
Aylık ne kadar abi ortalama giderlerin?
Ya zaten şu an asgari ücretin bir tık üzerine veriyoruz. beş tane personelimiz var.
Aylık o zaman on beş yirmi bin mi diyebiliriz abi giderlerine?
Hayır, işçi maaşını katarsan daha fazla tabii ki de.
Daha fazla. elli bin civarı var mıdır abi?
Daha fazla. Hemen hemen tabii ki de oluyor.
elli bin T L.
Aynen.
Araya benim bir
Ama mesela burada mesela A O G'a bir şey söylemek istiyorum. Mesela böyle bir video çekiliyorsa kendi önerimdir. Burada bence giderleri biraz detaylandırması lazım. İşte atıyorum maaşlarımız şu şu şu, tam vermese bile ortalama maaşlar. İşte su giderlerimiz şudur. İşte malzeme giderlerimiz işte ee, parfümler bu bu bu. Hani biraz detaylı olsa daha tatlı olur.
Daha fazla tabii ki de.
daha fazla. elli bin civarı var mıdır abi?
Daha fazla. Hemen hemen tabii ki de oluyor.
elli bin T L.
Aynen.
Araya benim bir sorumu katmak istiyorum. Bu sosyal medyada çok denk geldi bana.
Tabii.
Süt kokusu diye bir olay varmış abi. Arabaya aman aman süt dökmeyin, özellikle çocuklu aileler için uyarılarda falan bulunulan haberler gördüm.
Allah Allah.
Süt kokusu gerçekten çok ağır. Süt, et kokusu mesela. Bunlar çok ağır kokular. Her aracın tabanı bir değil mesela. Taban halısına geldiği zaman sıkıntı yaşayabiliyor müşteriler. üç gün, beş gün, bir hafta araçlarını alamayabiliyorlar
Tabii oğlum zaten tam sorulmaz. O hani hafif yakın detaylar istenir, anladın mı?
buradan. Ya sökülmesi lazım, tabanın değiştirilmesi lazım. İçindeki kokuyu komple kırmak için ozonlar var mesela.
Allah Allah.
Ozonları kullanıyoruz. O kokuları kırmak için yani bayağı bir çaba sarf ediyoruz. Tabii bir hafta gibi bir süreci aldığı da oluyor.
Oto yıkama mesleğine nasıl başladın abi? Nereden geldi bu fikir?
Asıl mesleğim bu değildi. Yer bizim olduğu için kapattık, ne yapalım dedik. Abim bu işi kurmaya karar verdi. Ben geldim yanına. Hani beni çağırdı. Beraber işletelim falan.
Öyle başladık. Çok çaba da sarf ettik tabii ki de.
Abi şimdi yatırım ve maliyet, bu oto yıkamacıda çok merak edilen bir şey.
Ya şu an e, bütün maliyetler arttı. E, arttığı için yani yüz bin lira rahatlıkla bulur. beş yüz bin liraya da açabilirsin. Bazı arkadaşlara mesela çok abartı gelebilir. Mesela derler ya çok abarttı bu. bir milyona da açabilirsin. Yerin büyüklüğü, konumu, yapacağın
Ya bu arada zaten lüksün sınırı yok. iki milyona da açarsın. Her yeri özel mermerler yaparsın yani. Sana bağlı.
dekor, bunların çok önemi var. Yani yüz liralık bir dükkan da açabilirsin.
Anladım.
elli liralık da açabilirsin ama yani maliyetler çok arttığı için ister istemez en düşük yüz bin lirayı bulur yani.
En düşük yüz bin diyebiliriz. Murat abi geldik malum soruya, dolar kuruna. Gittiğimiz her iş yerinde artık bunu soruyoruz.
Evet.
Bu dükkanın dolarla işi var mı?
Tabii ki de var. Yani her iş yerinde olduğu gibi bu, bu iş yerinde de oluyor tabii ki de. Aldığımız tüm malzemeler yurt dışından geliyor. Artışla geldiği zaman ister istemez bize yansıyor. Şimdi on sekizden adam alıyor malı, bize yüksek maliyette satıyor. Düştüğü zaman fiyatı indirmiyor. Çünkü bir stok yapılmış. O malı adamın çıkartması lazım. Yani yüz liraya mal ettiği bir şeyi elli liraya bize veremez hiçbir şekilde. Biz de ister istemez zam yapmak zorunda kalıyoruz. Tabii devamlı olan bir şey değil bu. Elimizden geldiğince sabit tutmaya çalışıyoruz.
Şu an iç dış ne kadar abi yıkama?
Ee, İç dış elli lira. Aracın büyüklüğüne göre değişiyor. Hani jipler altmış yetmiş o civarda gidiyor.
O civarda gidiyor.
Aynen.
Kapanışı da Murat abinin yine ofisinde, koltuğunda yapalım. Abi oto yıkamacı hakkında ender bilgilerin için teşekkür ederiz. Ve beni mekanda ağırladığın için teşekkür ederim.
Ee, ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Bizim de ilk deneyimimiz oldu diyebilirim.
<laughs> Evet, ilkler güzeldir.
Ee, güzel. Aynen, aynen.
<laughs> O zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Aşağıda da bir açıklama var. Mail adresi var arkadaşlar. Oradan iş yerleri için bizlere mail atabilirsiniz, davet edebilirsiniz. Kanalımıza da abone değilseniz abone ol butonundan bizlere ücretsiz bir şekilde destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Videoyu
A O G'un ben sayfasını yıllardır takip ediyorum. Eskiden grubunda da vardım. Bence güzel bir işe girişmişler böyle YouTube ayağına. Güzel de şeyler yaparlar inşallah. Bakalım ama bence biraz daha tabii yeni başladıkları için alışmalar lazım. Çok güzel şeyler yapabilirler. Hayırlı uğurlu olsun diyeyim ben de. Yeni gördüm çünkü. Bakalım. <clears throat> Güzel olur yani. Şimdi Mert